Herkese merhaba sevgili dostlarım. 9 Aralık Antalya Döşemealtı Hipodromu'ndan 6 koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gündüz yarışlarında tek altılı ganyan mevcut ve saatler 15.30'u gösterdiğinde 65 safkanın mücadele vereceği şart 5 mücadeleyle altılı ganyan başlamış olacak. 2100 metre kum pistte Arap safkanların birincilik mücadelesinde ben ilk olarak 9 numaralı Esti Geçti ile başlayacağım. Hafif kilosuyla tecrübeli Alkısrak son yarışındaki ikinciliğini telafi etmek isteyecektir. Favorimizdir. Rakiphanesinde ise 4 numaralı Kathan, toparlanan bu safkan yine en yakın rakibi olacaktır. Daha sonrasında istikrarlı yarışlarıyla 2 numaralı Doğru Yiğit oldu. 9-4-2 sıralaması küçük kuponlar için yeterli olacaktır. Çizgi arkasında 3 numaralı Emirsoy ve 5 numaralı Sur Şahin'i sürpriz yapabilir. Günün ikinci koşusu handikap 21, 3 ve yukarı İngilizlerin buluştuğu sentetik pist mücadelesinde 8 numaralı Blinding Light son iki yarışını ikinci ikinci bitirip ve bu kez daha farklı koşacak Doğru Erkek favorimizdir. Rakiphanesinde ise 4 numaralı Perfect Runner, bu pistte kazanan safkan yine Halil Kaplan'la ihmal edilmemeli. Daha sonrasında 6 numaralı Ravatto ve bu kez mesafenin 200 metre kısalmasıyla iyi bir tempo yarışı yapmasını beklediğimiz 3 numaralı Brave Gladiator sürpriz şansında değerlendirildi sevgili dostlarımız. 8-4-6-3 sıralamasının ardından geçiyoruz. Günün 3. koşusu handikapı 15. 2 yaşlı İngilizlerin sentetik pist mücadelesinde günün bankosu Halef katı ile start alacak Aksoy Ekürisi temsilcilerinden gruptan farklı bir isim 1 numaralı Anadolu Ezgisi günün bankosudur değerli izleyenler. 1 numaralı Anadolu Ezgisi bizde geçilmez. Günün 4. koşusu Maiden 2 yaşlı İngilizleri oluşturmakta ve alternatif bankomuz 2 numaralı Bebesito. Antalya pistini tanıyan bu safkan bu kez aprantisi Ali Yıldız'la start alıp alternatif banko olma adayı oldu değerli izleyenler. Placentally Perfect orijini olan bu safkan favorimizdir. Rakiphanesinde ise 9 numaralı The Gift oldu. 2 çizgi 9 numaralı The Gift hata kollayacaktır değerli izleyenler ve geçiyoruz günün 5. koşusu şart 5 dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizlerin sentetik pist mücadelesinde 3 numaralı Native Gift, bu pistte kazanan bu safkan yine formlu aprantisi Ali Yıldız'la start alıp bu kez favori olmaya aday 1 numaralı Hırçın Dost'un kalitesine güvendiğim en yakın rakibi olacaktır. Bu ikilinin dışında 2 numaralı Katerina yine ön grupta gidip bu iki safkanın hata yapması durumunda devreye girmesini beklediğim safkanlardan 3-1-2 sıralamasının ardından koşuda bomba arayanlar 8 numaralı Soylu Yağmur'u değerlendirebilirler. Günün kapanışında ise 4 ve Arapların 1400 metre kum pist mücadelesinde değerli izleyenler 9 numaralı Can Katan son yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu. Bugün için yine ilk şansı safkan Hafif kilosuyla. Daha sonrasında 3 numaralı Çekoğlu yine ön grupta gidecek olan bu safkan formlu aprantisiyle start almakta ve daha sonrasında bir diğer ön grupta gidip sürpriz şansında 5 numaralı Gencetay, hatta ters bir yarış geleceğini beklediğim zaman zaman etkili koşabilen 7 numaralı Hattat sürpriz şansında değerlendireceğim sevgili dostlarımız. 9, 3, 5, 7 küçük kuponlar için yeterli olacaktır. Daha da geniş oynayan koşuda bomba arayanlar 12 numaralı Balkuhan ve 4 numaralı Lolan Güzel'ini değerlendirebilirler. 9, 3, 5, 7 çizgi 12 ve 4 numaralı safkanı bu koşu için yeterli gördük ve bugün için Adana düzeltiyorum, bugün için Antalya Döşemealtı Hipodromu altılı ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, bol şans.